Merhaba anne, nasılsın? Ben iyiyim. Doğumuma çok az bir süre kaldı ama sana söylemem gereken bir şey var. Kimilerine göre bazı eksiklerle geleceğim. Özürlü diyecekler bana ama ben kimseden özür dilemeyeceğim anne. Senin dışında. Senden şimdiden özür diliyorum. Beklentilerin hepsine cevap veremeyeceğim için, komşumuz çocuklarını benimle oynatmak istemediği zaman boynunu eğeceğin için. Bana doğru düzgün bir evlat bile veremedin, sesini duyarsan bir gün kulağındaki her yankısı için. Mağaza mağaza dolaşıp bisiklet seçmenin tatlı heyecanı yerine tekerlekli sandalye almanın burukluğunu sana yaşatacağım için. Çağrılmayacağımız her aile toplantısı, bayram kutlaması, piknik için. Ya da çağrılmayacağın ama benim yüzümden gidemeyeceğin her toplaşma, her düzenlenen Kadınlar Günü için. Özür dilerim annem. Ama senden bir isteğim var. Benden sakın vazgeçme anne. Bacaklarım güçsüz olabilir. Kolayca tırmanamayabilirim merdivenlere. Sakın beni taşımaya kalkma annem. Tamam, engelleri birlikte aşalım yine. Ama sen elinden tutma. Bana yardım etmek istiyorsan yukarı çık ve bana gel de. Çıkamayacağım için ağlayabilirim belki de ama sen ağlat beni. Annem, ağlasam da daha çok merdiven çıkabilirim. Yoksa asla güçlenemem. Kulaklarım iyi işitmeyebilir. Konuşmaya başlamam biraz zaman alabilir belki ama sen sakın suskunluğa bürünme anne. Daha çok konuş benimle. Daha çok şarkı söylemeyi, daha çok kitap okumalısın benimle. Yoksa asla konuşamam annem. Belki bazı takıntılarım, ısrarlarım olabilir. Gün be gün ne olur bana hayır deme anne. Bana acıdığın ve beni mutlu etmek için istediğim her şeyi yapma hatasına sakın düşme. Lütfen ağlat beni anne. Şimdi beni ağlat ki ileride birlikte ağlamayalım. Yoksa asla ayakta duramam. Belki etrafımdaki insanlardan biraz farklı bir yüzüm olabilir doğduğumda. Çok iyi görünmeyebilirim belki ama sen yine güzel güzel bak bana anne. Öyle bak ki ben de aynaya baktığımda karşımda güzel bir yüz görebileyim. Yoksa asla kendime gülümseyerek bakamam ben anne.
Bir şeyler hemen kavramayabilir, çabucak anlamayabilirim belki ama sen yine anlat bana annem. Defalarca anlat, benden sakın vazgeçme, yoksa asla öğrenemem. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Lütfen bu satırları okurken lütfen ağlama annem. Çünkü ben yazarken inan hiç ama hiç ağlamadım annem. Bunları bir engelli çocuk annesine mektubunda söylüyor. Ben tüm el öpülesi anne ve babalara en derin sevgi, saygı ve minnetlerimi sunuyorum.